Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği 288. Su Kuyusu. Bugün Salı günü 21. Haziran 2022 sene. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Akçe ilçesi Cizze köyünde bulunmaktayız. Bugün burada Fatih Yüksel adına gönderilen su kuyusu hayratın sondaj çalışmalarına başlıyoruz. Yapmış olduğunuz bu hayratı Allah kabul eylesin. Allah sizden razı olsun. Bu hayra vesile olan siz değerli başlarımızdan Allah razı olsun. Sağ olun, hayırlı olsun. Sadaka-i cariye olan Fatih Yüksel su kuyusu hayratı duayla başlayalım. Bizlerge bir dua kılıp verin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.
Fatih Yüksel İçme Su Kuyusu hayratı Bismillah ile başlayalım. Allah kabul eylesin, hayırlı olsun.
Shu zot suvdan, shu zotdan, quduqdan, shu zotlardan kam dedik, xonasi obod shu yuborgan odamni bizlarga ko'p yaxshi bo'ldi. Inshaalloh suvimiz ham shirin chiqsa, Alloh yalqasin shu zotgan odamdan.